Su içmenin doğru yolu. Doktor Fedor Uglow'un sırları. Su içmenin sağlığınızı kökten iyileştirebileceğini biliyor muydunuz? Evet, su yaşamın temel kaynağıdır. Ancak çoğu insan farkında olmadan yaptığı küçük hatalar yüzünden onun faydasını azaltıyor. Bu videoda 100 yıl yaşamış ve çağının en uzun ömürlü cerrahlarından biri olarak kabul edilen ünlü Rus doktor Fedor Grigoreviç Uglow'un ortaya koyduğu sırları keşfedeceğiz. O, her zaman basit ve doğal alışkanlıkların uzun, sağlıklı bir yaşamın anahtarı olduğuna inanıyordu. Ve bu alışkanlıkların en önemlilerinden biri suyu doğru şekilde içmekti. Şimdi gelin, insanların neredeyse tamamının yaptığı hataları, Uglow'un bu hatalara karşı geliştirdiği yöntemleri ve sadece 7 gün içinde kendi sağlığınızı nasıl güçlendirebileceğinizi birlikte öğrenelim. Ama başlamadan önce kanalımıza abone olun ki kişisel gelişim ve sağlıklı yaşamla ilgili diğer içerikleri de kaçırmayın. Hadi başlayalım. Birinci sır: uyumadan önce su ritüeli. Uglow, yatmadan yaklaşık bir saat önce bir bardak su içilmesini tavsiye ediyordu. Ona göre bu basit alışkanlık gece boyunca gerçekleşen doğal yenilenme sürecini destekler. Uyku sırasında vücut yoğun bir onarım aşamasına girer. Hücreler yenilenir, organlar toksinlerden arınır. İşte bu noktada su böbreklere destek sağlayarak toksinlerin atılmasını kolaylaştırır. Ayrıca gece boyunca başka sıvılar alınmadığı için hidrasyonun korunmasına da yardımcı olur. Sonuç: daha kaliteli bir uyku, daha hızlı hücresel iyileşme ve sabahları tazelenmiş bir şekilde uyanma. Tek dikkat edilmesi gereken nokta, uykuya çok yakın zamanda su içmemek. Aksi halde gece boyunca sık sık uyanıp tuvalete gitmek zorunda kalırsınız. Ki ikinci sır, suyu gün içinde bölerek için. Bir anda çok fazla su içmek, vücut için düşündüğünüz kadar faydalı değildir. Uglow, suyu gün içine yayarak küçük miktarlarda içmeyi öneriyordu. Bu yöntem sabit bir hidrasyon seviyesi sağlar, böbrekleri ve kalbi yormaz, beynin daha iyi çalışmasına, kasların daha güçlü performans göstermesine yardım eder. Dehidrasyonun konsantrasyonu ve fiziksel dayanıklılığı azalttığını biliyor muydunuz? İşte bu yüzden suyu yavaş ve düzenli içmek çok daha faydalıdır. Üstelik suyu azar azar tüketmek kan dolaşımını iyileştirir, yorgunluğu azaltır ve genel refah hissini artırır. Üçüncü sır, oda sıcaklığında su için. Soğuk su ferahlatıcı olabilir ama aynı zamanda sindirimi zorlaştırır ve vücudu yorar. Uglow, özellikle iç organların bu yüzden fazladan çalışmak zorunda kaldığını söylüyordu.
Oda sıcaklığında veya ılık su içmek sindirimi kolaylaştırır, mide kramplarını önler ve bağışıklığı güçlendirir. Ayrıca dolaşımı destekler ve vücut ısısının dengelenmesine yardımcı olur. Dördüncü sır, yemeklerle birlikte çok su içmeyin. Yemek sırasında çok fazla su içmek mide asidini seyreltir ve sindirimi yavaşlatır. Bu da besinlerin emilimini zorlaştırır ve şişkinlik hissine yol açar. Uglow, en iyi sindirim için suyun yemeklerden 30 dakika önce veya 30 dakika sonra içilmesini öneriyordu. Bu basit alışkanlık sindirim rahatlığını artırır ve mide asidini dengelemeye yardımcı olur. Beşinci sır, doğru su miktarını hesaplayın. Uglow'a göre su tüketimi herkes için aynı değildir. İhtiyaç kişinin kilosuna ve yaşam tarzına göre değişir. En basit hesaplama yöntemi, vücut ağırlığınızı 30 ile 40 mililitre arasında çarpın. Örneğin 70 kilo olan biri için günlük ideal miktar 2,1 ila 2,8 litre arasındadır. Bu yöntem hem susuz kalmayı hem de aşırı su tüketimini önler. Böylece vücut hayati fonksiyonlarını en ideal seviyede sürdürebilir. Altıncı sır, egzersizden önce su için. Herhangi bir fiziksel aktiviteden önce su içmek, kasların daha iyi çalışmasını sağlar, krampları önler ve dayanıklılığı artırır. Ayrıca su, elektrolit dengesini korur. Bu, kas kasılmaları ve sinir iletimi için çok önemlidir. Egzersiz öncesi su içmek, vücudu aşırı ısınmaya karşı korur ve performansı yükseltir. Yedinci sır, suyu bilinçli için. Uglow, sadece ne kadar içtiğiniz değil, nasıl içtiğiniz de önemlidir, derdi. Suyu aceleyle değil, yavaş yavaş içmek, suyun vücutta eşit dağılmasını sağlar. Hücreler daha iyi nemlenir, şişkinlik gibi rahatsızlıklar önlenir ve genel olarak daha iyi bir iyilik hali oluşur. Sekizinci sır, suyunuzu temiz tutun. Uglow'un en çok önem verdiği noktalardan biri de suyun kalitesiydi. Kirli ya da işlenmemiş su organlara zarar verir, bağışıklığı zorlar ve kronik hastalık riskini artırır. Bu yüzden filtrelenmiş veya doğal kaynak suyu tercih edin. Böyle sular magnezyum ve kalsiyum gibi değerli mineraller içerir ve uzun vadeli sağlığınızı korur. Sonuç: Dr. Uglow'un bu basit ama bir o kadar da güçlü sırları ona yalnızca uzun bir ömür kazandırmakla kalmadı, aynı zamanda hayatı boyunca sağlıklı, enerjik ve üretken olmasına da yardımcı oldu. Onun inancı şuydu: gerçek sağlık, pahalı ilaçlarda ya da karmaşık tedavilerde değil, günlük hayatın içindeki küçük ama doğru alışkanlıklarda gizlidir.
Unutmayın, mesele sadece çok su içmek değildir. Önemli olan suyu doğru zamanda, doğru miktarda ve doğru şekilde içmektir. Bunu yaptığınızda su yalnızca susuzluğunuzu gidermekle kalmaz. Hücrelerinizi besler, organlarınıza güç verir, zihninizi daha berrak hale getirir ve bağışıklığınızı en doğal şekilde korur. Bu tavsiyeleri sadece bir hafta boyunca bile uyguladığınızda vücudunuzdaki farkı hissetmeye başlayacaksınız. Daha fazla enerji, daha rahat bir sindirim, daha dinlendirici bir uyku ve gün boyu süren canlılık. Bunların hepsi aslında düşündüğünüzden çok daha basit bir şekilde sadece doğru su alışkanlıklarıyla mümkün. Peki, şimdi sıra sizde. Bu yöntemlerden hangisini ilk olarak denemek istersiniz? Uyumadan önce bir bardak su içme alışkanlığı mı, yoksa gün içinde suyu küçük yudumlarla içmek mi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Çünkü sizin deneyimleriniz başkalarının da ilham kaynağı olabilir. Eğer bu video size faydalı olduysa, daha fazla sağlıklı yaşam ipucu ve hayatınızı kolaylaştıracak püf noktaları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Basit ama etkili günlük alışkanlıklarla yaşam kalitenizi artırabilir, kendinizi daha mutlu ve daha güçlü hissedebilirsiniz. Ve unutmayın, bazen küçük bir değişiklik bütün hayatınızı değiştirebilir.